Peki sayfanın sonu kapattın. Neyle kapattın? Ben size ne öğrettim? Dedim ki hiçbir dua bilmeseniz bile yatağa yattığınızdan sonra yani Estağfirullah el-azîm ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyûme ve tûbü ileyh. Her müezzin söylüyor namazın peşine. Üç kere deseniz uyumadan evvel denizin köpükleri kadar günahı affedilir. Bu zaten ezbere bildiğiniz bir şey ya. Bunu da mı söyleyemiyorsunuz? Yani hakikaten öyle yorgun oluyoruz ki bazı. Ya bu nefis ne iştir ya? Ya diyorum, yatıyorum şimdi, bir şeyler okuyorum tamam da, ya şu estağfurullah, <laughs> ya estağfurullah, diyeyim mi demeyeyim mi diye düşünene kadar demiştim yani. Çok uykulu oluyorum ya. Ya düşünene kadar demiştin, daha düşünme ya. Ağzım zor açılıyor biliyor musun? Ağzım böyle. Yani hastalık da var, ağır uykum da oluyor bazı kere. E yani, nefis işte. Allah. Dırdır etse orada beş dakika daha konuşabilir. Ama bir estağfurullah lazım. Yani iki dak- bir dakika tutmaz, birkaç saniyede biter diyemiyorum. Ve çoğunuz bu istiğfarı üç kere okumadan uyuyorsunuz. Ben biliyorum. Nereden? Kendimden diyeceğim ama kendimden değil. Ben ekseri okuyorum. Ben okuyorum yani. Hiçbir şey okuyamasam, ölüyor olsam bunu okuyorum. Artık yani. Gittim yani. Bunu okumaya çalışıyorum.